Bunları çaldım, çok iyiydi. Muhteşem. Başka şey var mı? Evet. <laughs> Pink. Bak şuna be. Seni gerizekalı. Doluymuş ya. Klasik.
Oğlum ne yaptın sen? Bu kim? Oha lan yemiş. Bu kim lan? Oğlum benim en yakın arkadaşım değil mi? Oğlum Koray'ın ne işi var lan? Ne yaptın lan sen? Ha Alex ne yaptın oğlum? Aa dur senin konuşma şeyini takayım. Evi mi soyuyordu? Seni pislik herif. Ne oluyor lan buna? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bu niye zombi sesler çıkarıyor? Oğlum. Oğlum bak. Alex. İyi oğlum. Alex niye korkuyorsun? Alex. Lan. Lan Alex'e ne yaptın? Lan. Lan Alex. Alex.